Benim kazanmama göz deviren insanlar da oldu. Bu bana açıkçası biraz garip geldi. <laughs> Çünkü ben seçmedim bunu, ya hocalar seçti. İnsanlar beni tebrik etmeye gelirken onlar kendi aralarında bir küme oldular. Bu konu hakkında başkaları da duymuş. Böyle açık açık konuşuyorlar yani yok bence kazanmamalıydı, yok bence şu olmalıydı. İşte yok çok jimnastik yaptı, yok şöyleydi, yok böyleydi. Yani sonuç olarak ben oraya her şeyimi koymaya çalıştım. Onlar da benim her şeyim yani. Ben dans da ettim. Yani her tür farklı bir hareket yaptım. Hep aynı hareketi yapmadım. Bir hareket yaptım. Yani bir hareket iki kere yapmadım. Çünkü sonuç olarak ben de onlara yıllarımı verdim ve kendimiz olmamızı istediler ve onlar da benim bir parçam olduğu için ben göstermem gerekiyordu bu hareketleri. Ve yani beni gerçekten tebrik etmeyen çok fazla kişi oldu. Burada çok iyi dansçı olduğunu iddia edip yani gerçekten o isimler beni tebrik etmeye gelmedi. Mesela onlar kazanmasa bile ben gidip onları tebrik ettim ama kimse gelip beni tebrik etmedi. Arkadaşının aldığı başarıya da mutlu olabilmek bir şey ve burada bu önemli. Yani tamam sen iyi dansçısın ama iyi günümüzde olamayabiliriz. Yani hocalar o an başka bir şey beğenmiş olabilir çünkü bu bir sanat. Sanat göreceli. Biri kazandığında da kalkıp tebrik etmeyi bence bilmeniz gerekiyor yani. Ben bunu asla yakıştıramadım yani. Böyle bir olay keşke yaşamasaydım. Bu beni demoralize etti. Çünkü kendi arkadaşlarımla da böyle bir şey görünce yani isim vermek istemiyorum ama çok yanlış bir hareket yani.